Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin otuz dokuzuncu bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A Y D açısı eşittir yüz beş derece, A D diktir D C, A B Y eşittir E D Y eşittir iki D C yayı, A C eşittir on iki birim ise S bir artı S üç artı S dört eksi S iki işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere burada A Y D açısının ölçüsü soruda zaten verilmiş. Burası gördüğünüz gibi yüz beş derece. A D ile D C de burada dik verilmiş. Yani burada gördüğünüz ortadaki üçgen dik üçgen. E, aynı zamanda A B yayı, E D yayı ve D C yayı demiş. Aslında bunlar küçük yaylar. Yani burada D C'den kastı burada küçük yay. Yani şuradaki D C yayını kastetmiyor. Ona dikkat edelim. Dolayısıyla burada, e, isim verirsek, örneğin ben burada D C yayını alfa dersem A B yayı onun iki katı olmuş oluyor. Yine benzer şekilde E D yayı da şurası iki alfa olduğunu söylüyor. Şimdi buradan sonra neler yapabiliriz? Bir kere, bir kere dikkat ederseniz burası doksan derece olduğuna göre bir çemberde ve bir çemberde çapı gören, e, çevre açı doksan derece olacağına göre burada A C uzunluğu gördüğünüz gibi çap olmak zorunda. E, çapı gören çevre açı aynı zamanda burası olduğu için bu üçgene göre de buradaki A B C açısı da yine doksan derece olmuş oluyor. E, burası yarım çember olduğuna göre şuradan kestiğimizi düşünürsek burası yüz seksen derece. Yine benzer şekilde burası da yine yüz seksen derece olması gerekiyor. E, burası yüz seksen derece ise e, daha sonra dikkat ederseniz burada yüz beş derecenin gördüğü yay da burası olmuş oluyor. E, toplamda yüz beş derecenin gördüğü yay buradaki D C B A yayı, yani şurada gördüğünüz büyük yay olmuş oluyor. E, buranın tamamının iki yüz on derece olmasını istiyoruz. Dolayısıyla şuradaki A B C yayı da yüz seksen derece olduğuna göre, yani yüz seksen artı alfa dediğimiz ifade iki yüz on derece olması gerektiği için alfa buradan gördüğünüz gibi otuz derece olmuş oluyor. Şimdi alfa eşittir otuz derece olduğuna göre iki alfa dediğimiz açı altmış derece. Yine burada gördüğünüz açı da yine altmış derece olmuş oluyor. Şimdi bundan sonra çevre açılar, e, gördüğü yayların yarısı olacağına göre buradaki üçgene göre örneğin bakın şuradaki çevre açı otuz derecelik yayı, yani D C yayını gördüğü için gördüğünüz gibi burası on beş derece. Demek ki buradaki dik üçgen on beş yetmiş beş doksan üçgeni olmuş oluyor. E, bundan sonra da burası, e, buradaki üçgende de A B yayını gören çevre açı gördüğünüz gibi buradaki A C B açısı olduğu için altmış derecenin yarısı burası otuz olmuş oluyor. Yine benzer şekilde buradaki açı da altmış dereceyi gördüğü için yine altmış derecenin yarısı şurası otuz derece olmuş oluyor. Aynı şekilde yüz beş otuz ise yüz otuz beş buraya da gördüğünüz gibi kırk beş derecelik bir açı kalmış oldu. Şimdi burada A C'nin çap olduğunu söyledik. O zaman çapın tam ortasını belirlediğimizde burası merkez olsun. E, merkez o zaman yarıçap altı olmuş oluyor merkezinin yerini belirledikten sonra. Dolayısıyla burası gördüğünüz gibi altı. E daha sonra örneğin ben burada merkezde şu B noktasını birleştirirsem, buraya da O noktası dersem gördüğünüz gibi bu da zaten yarıçap olmuş oldu. Şimdi burası ikizkenar üçgen olduğuna göre gördüğünüz gibi şurası otuz derece oluyor. E otuz otuz iki iç bir dıştan gördüğünüz gibi burası altmış derece. Zaten buradaki üçgene baktığınızda kenarlar da eşit olduğundan burası altı olmuş olur. Yani burada gördüğümüz üçgende eşkenar üçgen olmuş oldu. Şimdi buradan sonra devam edersek Ee, bir kere biz burada e, tüm alanları bulmaya çalışacağız. Ondan sonra şurada verilen işlemde yerine yazmaya çalışacağız. Önce başlayalım. S bir ile başlayalım. S bir dediğimiz alan gördüğünüz gibi şurası altmış derece, burası da yüz yirmi derece olduğuna göre şu yüz yirmi derecelik daire diliminin alanından şurada gördüğümüz B O C üçgeninin alanını çıkarmamız gerekiyor. Dolayısıyla yüz yirmi derecelik daire diliminin alanı yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı yarıçapın karesi eksi buradaki üçgenin alanı da bir bölü iki çarpı altı çarpı altı çarpı sinüs yüz yirmi. O da sinüs yüz yirminin değeri kök üç bölü ikidir. E burada düzenleme yaparsak gördüğünüz gibi yüz yirmi bölü üç yüz altmıştan buradan bir bölü üç geliyor. S bir ifadesi buradan altının karesi otuz altı, otuz altıyı üçe bölersem gördüğünüz gibi burası on iki pi. Burada sadeleştirmeler yaptığımızda ikisini de ikiye bölersem gördüğünüz gibi burası üç çarpı üçten eksi dokuz kök üç gelmiş oluyor. Yani S bir dediğimiz alan gördüğünüz gibi bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi buradan sonra devam edersek S iki dediğimiz alanı bulacağız. S iki dediğimiz alan da e, gördüğünüz gibi şuradaki alan. E, buradaki alanda bu altmış derecelik daire diliminin alanından şuradaki eşkenar üçgenin alanını çıkarmam gerekiyor. E, altmış derecelik daire diliminin alanı altmış bölü üç yüz altmış çarpı pi karedir. Yani altmış bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı yarıçapın karesi eksi eşkenar üçgenin alanı altının karesi kök üç bölü dörttür. E burada gerekli sadeleştirmeyi yaparsam buradan gördüğünüz gibi bir bölü altı geliyor. otuz altıyı altıya bölersem buradaki ifade gördüğünüz gibi altı pi eksi altının karesi otuz altı, dörde bölersem orası da gördüğünüz gibi yine dokuz kök üç gelmiş oldu. Demek ki S bir alanı da yine altı pi eksi dokuz kök üç olarak bulmuş olduk. Şimdi buradan sonra devam edersek S üç ile S üç dediğimiz alana bakalım. S üç dediğimiz alanı bulabilmek için önce şu işlemi yapmamız lazım. Şu merkezle bunu birleştirirseniz bir kere dikkat ederseniz buranın tamamı yüz seksen dereceydi. E burası gördüğünüz gibi doksan derece olduğuna göre şuradaki yaya doksan derece kalmış oluyor. doksan derecenin gördüğü merkez işte doksan derece olduğu için şurada gördüğünüz gibi şu daire dilimi çeyrek daire olmuş oluyor. O S üç alanını da şu yan tarafa yapacağım. S üç dediğimiz alan da buradaki çeyrek dairenin alanından buradaki ikizkenardaki üçgenin alanını çıkarmamız gerekiyor. Çeyrek dairenin alanı pi çarpı altının karesi bölü dörttür. Eksi ne, ikizkenar üçgenin alanı, yani ikizkenar dik üçgenin alanı altı çarpı altı bölü ikidir. Yani dik kenarların çarpımının yarısı. E burada gerekli sadeleştirmeyi yaptığınızda otuz altıyı dörde bölersem dokuz pi eksi otuz altı bölü ikiden burası da yine eksi on sekiz olarak geldi. Yani S üç dediğimiz alanda gördüğünüz gibi dokuz pi eksi on sekiz olmuş oldu. E, bundan sonra da S dört dediğimiz alanı bulacağız. S, S dört dediğimiz alan da gördüğünüz gibi şuradaki ortadaki dik üçgenin alanı. E, burada on beş yetmiş beş doksan üçgen olduğuna göre on beş yetmiş beş doksan üçgeninde yükseklik tabanın dörtte biridir. O yüzden ben buradan bir tane tepe noktasından tabana dikindirirsem gördüğünüz gibi bu yükseklik tabanın dörtte biri. E, taban dediğimde burada A C uzunluğu yani çap on ikidir. on ikinin dörtte biri de bu yükseklik üç olmuş oluyor.
E buradan sonra bu ifadeyi yerine yazarsak e, dik üçgenin alanı gördüğünüz gibi e, taban çarpı yükseklik bölü ikiden taban uzunluğu on iki, yüksekliği üç bulduk. Bölü ikiden gördüğünüz gibi burası da on sekiz olarak gelmiş oluyor. Bu da S dört dediğimiz alan olmuş oldu. E, bu alanları artık şu bize verilen sor, e, işlemde yerine yazmamız gerekiyor. Sonucu yazarsak S bir dediğimiz alan gördüğünüz gibi on iki pi eksi dokuz kök üç. Bunu buraya yazdım bu şekilde. Artı S üç demiş. S üç dediğimiz alan budur. Onu hemen yanına ekliyorum. Artı dokuz pi eksi on sekiz olarak bulmuştuk. dokuz pi eksi on sekiz. Sonra artı S dört diyor. S dört dediğimiz alanı da gördüğünüz gibi on sekiz olarak bulduk. En sonda S ikiyi çıkartıyor. Eksi var. O yüzden şu S iki dediğimiz ifade şurası, şurası S iki idi. Onu düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi buradaki alan S iki. S iki dediğimiz alanda altı pi eksi dokuz kök üçte o ifadeyle çıkarttığım için eksiyle çarpıyorum. Eksi altı pi artı dokuz kök üç olmuş oluyor. Şimdi bu ifadeleri yazdıktan sonra sadeleşen ifadeler zaten birbirini götürecek. Gördüğünüz gibi burada e, eksi on sekiz artı on sekiz birbirini götürdü. Eksi dokuz kök üç artı dokuz kök üç birbirini götürdü. on iki artı dokuz yirmi bir. yirmi birden altı çıkarsa cevap gördüğünüz gibi yirmi bir eksi altıdan on beş pi birim kare olarak gelmiş olur. Evet, cevabımız bu şekilde on beş pi olarak gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.